Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, bugün hesabımı tanıtıyorum. Arkadaşlar Range'imiz var. Arkadaşlar 1000 coin'lik arabamız var. F2 yeni Ferrari arkadaşlar. Bir sürü arabamız var. Joker çizip. Bir sürü arkadaşlar. Ben daha favorileri gösteriyorum. Şu Monster çizimi çok beğeniyorum arkadaşlar. 999 999 HP'de arabamız var. Arkadaşlar Crow Honda. Crow'luğu çok gözükmüyor sizlere. Arkadaşlar Crow Honda'mız var. Arkadaşlar sizlerle birlikte bugün birkaç 5 tane araba dağıtma serimiz var. 5 tane araba dağıtacağım arkadaşlar size. Arkadaşlar ilk arabamız ne olsun sizlere? İlk arabamız bakalım. Durun şunu verebilir miyiz? Bakalım. Evet, bir tane çakarlı bir tane araba vereceğiz arkadaşlar size. Arkadaşlar Afrika sunucusu, Türk sunucusuna geçelim. Hesabımızı zaten gördünüz. ID'mi falan gördünüz. Türk işten içinizden birine araba vermiş olacağız. Girdik arkadaşlar. Arkadaşlar pazara geldik. Ve 1 TL koyuyoruz. Kimse de göstermedi falan. Bakalım ki ilk kim alacak. Arkadaşlar arabayı alamıyorlar. Aldılar. Hayırlı uğurlu olsun. Bir tane daha araba vereceğiz şimdi. Evet arkadaşlar, pazardakileri biraz rahatsız edelim, sonra 1 TL satalım. Geriye çekiliyoruz. Çekiliyoruz. Ve basıyoruz. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar 1 TL'ye hayırlı uğurlu olsun yapacağız. İlk kim kapacak acaba? Kapadı, hayırlı olsun. Koyduk arkadaşlar ve bekliyoruz. Kim alacak? Kim alacak? Bekliyoruz. Ve satıldı. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Arkadaşlar kim bedava araba
Kayıtta mısın?
ister dedik ve ben diyen ilk kişiye veriyoruz. Ve bakıyoruz.
Arkadaşlar cevap vermiyorlar herhalde zenginler. Bekleyin, ben satarken yapacağım. Arkadaşlar geldik. 1 TL hayırlı olsun diyoruz ve veriyoruz. İlk kim alacak? Kapacak var mı? Kapacak var mı? Kapacak var mı? Kapacak. Kimse almıyor lan. Bekliyoruz arkadaşlar. Bekliyoruz. Araba satılmıyor. Arkadaşlar demin satılmadı. Bekle, bir davet ediyoruz. Aldılar arkadaşlar. Arkadaşlar rastgele birisi vereceğiz şimdi. Tuttuk. Aha. İlk gelen kişi. 1 TL'yi yolluyoruz arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun dedik. Attık. Ve alacaktır umarım. Alıyor mu? Alıyor mu? Araba satılmadı dedi arkadaşlar. Oha. Ve başkasını seçiyoruz. Zeynep. Oo, zaten fakirmiş. Arkadaşlar attık burada. Burada da satılır bence. Arkadaşlar. Arabamız 1 TL satıldı. Diğer arabaları buradan satmaya devam edeceğim. Evet arkadaşlar. Bu arabayı da gelip satalım bence. Şöyle bir verelim. TL koyamıyoruz lan. Araba da gidiyor. Son arabamız. Oha arkadaşlar ben bunu da satıp geliyorum. Evet, satıyoruz arkadaşlar. TL sahibinden de ben de sahip hayırlı olsun. Alsanız oğlum. Evet arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Abone olup like atmayı unutmayın. Böyle videolar için bu videoya 25 beğeni bekliyorum. 25 beğeni gelirse arkadaşlar çizim veriyorum. 3 insan bilgisi.